Değerli dostlar, hepinize selamlar. Bugün 20 Aralık Pazar. Bu videomuzda 20 Aralık Pazar'ın maç tahminlerini ve iki tane de kuponunu paylaşacağım sizlerle. Benim kendi tarafımdan olan, kendi analiz ettiğim kuponlarımı ve maçlarımı paylaşacağım. Ondan önce şöyle küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Burada ben size her gün 5 tane Major Lig'de olan maçları veriyorum arkadaşlar. Onların tahminlerini veriyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız var. Yattı diyenler oluyor. Mesela 13 maçta 9 tanesi geldi, 3 tanesi 4 tanesi yatınca yattı diyenler. Hani böyle yattı ne olacak falan diyenler var. Arkadaşlar bu bir şans oyunu. Tabii ki de yatacak. Bazen olacak ki full çekeceğiz ki çektik de zaten. Bazen olacak ki %50'nin altına bile düşebiliriz. O yüzden siz de kendinizi üzmeyecek miktarlar basın. Yani ben kahin değilim. Bana da o gözle bakmayın. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Bir diğer husus ise arkadaşlar, Telegram grubumuzdan canlı maçlarımızı paylaşıyoruz. Oraya da katılmak isterseniz açıklama kısmına Telegram grubunun linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diyerek maçlarımıza geçelim. Bugün İngiltere Ligi'nden Tottenham Leicester City karşılaşması var arkadaşlar. 3.5 alt olacağını düşünüyorum ben maçın. 3.5 alt alabilirsiniz. Manchester United Leeds United karşılaşması var arkadaşlar. Karşı gol var olacağını düşünüyorum. West Bromwich Aston Villa maçına karşı gol var. 2.5 üst seçeneğinin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Celta Vigo Alaves maçının 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Granada Real Betis maçının arkadaşlar 3.5 alt. Daha da sürprize gitmek isterseniz 2.5 alt olacağını düşünüyorum. Cadiz Getafe karşılaşmasının da biraz sürpriz bu. 2.5 üst olacağını düşünüyorum. 2.45 2.50 gibi bir oranı var. Ama biraz sürpriz dediğim gibi unutmayın. Bir diğer maçımız Eibar Real Madrid karşılaşması. Eibar maçın ilk yarısında kapanarak oynayacaktır Real Madrid'e karşı. O yüzden zorlayacaktır. Bu maçın da ilk yarısının 1.5 alt olacağını düşünüyorum. 1.43 gibi güzel bir oranı var. Bir diğer maçımız Almanya'dan Freiburg Hertha Berlin karşılaşması arkadaşlar. 1.35 oranı var. 3.5 altının. Bunun da 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Wolfsburg Stuttgart karşılaşmasının yine 3.5 alt olacağını düşünüyorum. Hatta biraz daha sürprize gitmek isterseniz 2.5 alt alabilirsiniz. Böyle 0-0 1-0 gibi biteceğini düşünüyorum. Eğer sürpriz almak isterseniz de 2.5 alt alabilirsiniz. Diğer maçımız Benevento Genoa karşılaşması arkadaşlar. Bu maçın da karşı gol var olacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız Inter Spezia. Bu maçın da normalde 3.5 alt mantıklıydı ama 4.5 altının da oranı güzel. 1.30 gibi bir oranı var. 4.5 alt alabilirsiniz. Diğer karşılaşmamız Sassuolo Milan karşılaşması. Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Fransa'dan Brest Montpellier karşılaşması var. Bunun da 3.5 alt olacağını düşünüyorum. 1.35 gibi bir oranı var. Bir diğer maçımız Lorient Rennes karşılaşması arkadaşlar. 1.70 oranı var. Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Bir diğer karşılaşmamız Saint-Étienne Nîmes karşılaşması arkadaşlar. 1.60 oranı var. 2.5 üst olacağını düşünüyorum ben. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne, bu kadar 3.5 alt mı olur? Arkadaşlar dün gördük. Ben de o yüzden iki kat incelemeye başladım.
Maçları iki kat daha fazla gözle baktım. Hani kaçırdığımız yer neresi diye. Yani çünkü dün Almanya'yı falan gördünüz yani. Böyle bir lig yoktu. Hatta çok sürpriz maçlar çıktı. Hani üst bitecek maç alt bitti. Alt bitecek maçta 4-5 gol oldu. O yüzden bugün daha iyi analiz ettiğimi düşünüyorum. Bu şekilde baktım olaya. Şimdi geçelim diğer iki kuponumuz arkadaşlar. Birinci kuponumuz 3.13 oranı var arkadaşlar. Den Haag Ajax karşılaşmasının karşı gol var olacağını düşünüyorum. Tirol Ried karşılaşması var arkadaşlar. Avusturya Ligi'nden. Tirol Ried karşılaşmasının onunla karşı gol var olacağını düşünüyorum. Inter Spezia karşılaşmasının 4.5 alt olacağını düşünüyorum. Bu üçlü bir kombin. Den Haag Ajax karşılıklı gol var. Tirol Ried karşılıklı gol var. Inter Spezia karşılıklı gol var arkadaşlar. Bir diğer kuponumuz Saint-Étienne Nîmes maçı arkadaşlar. 2.5 üst. Saint-Étienne Nîmes maçını 2.5 üst alabilirsiniz. Manchester United Leeds United karşılaşmasında karşı gol var alabilirsiniz. 2.16 oranı var. Dediğim gibi sizi üzmeyecek miktarları basın. Ve bizi de canlı maçlardan takip etmek isterseniz açıklama kısmından linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için önemlidir. Yorumlarınızı da bekliyorum açıklama yorum kısmına. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.